Evet, merhabalar, bir pazar sohbetiyle karşınızdayım. Enteresan haberler dönüyor gene. Yeni bir vergi mi geliyor, bir fon mu geliyor? Savunma sanayi fonu. Hem kredi kartlarına hem düşük C C'li motosikletlere motor taşıtı vergisi eklenmesi gibi yeni böyle vergiler var. Sıfır otomobil satışlarında da iddiaya göre üç bin lira, ikinci el otomobil satışlarında da bin beş yüz lira savunma sanayi fonunla ilgili bir rakam kesileceğinin konuşmaları var. Şu an böyle gazetelerde, internet sayfalarında falan yazılmaya başladı. Bunun doğruluğunu tabii ki ancak finalinde görebiliriz ama son dönemde zaten vergilendirmeler hep böyle yukarı doğru tırmandığı için böyle bir şeyin gelebileceğini düşünebiliriz. Zaten ne dedik? İşte güvenli ödeme sistemleri falan geldi ya böyle ikinci elde. İkinci elde güvenli ödeme sistemlerinin zorunlu olması size bir şeyler getirir demiştim. İşte savunma sanayi fonu bunların başlangıcı olabilir. Daha sonra artık vergi mi gelir, ne gelir, alım satım vergisi mi gelir? Böyle şeylerle karşılaşabileceğimizin yolu olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Ki bu da ilk adımlardan biri olacak gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neyin ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Merak ettiğiniz haberler, bana soruyorsunuz B Y D'den haber var mı? Arkadaşlar B Y D ile ilgili haberi size verdim. dört Kasım'da marka lansmanı ile beraber artık bilgileri öğreneceğiz. Hangi modelleri satacağı, ne yapacağı, nasıl bir fiyatlandırma olacağı, bunlarla ilgili pek çok haber var. Pek çok haber sitelerinde de işte tahminler var. Ne bileyim işte şu modeli getirir, işte Dolphin modelini getirir bir milyona satar, işte Seal'ı getirir bir buçuk milyona satar falan. Bunları bilmiyoruz yani ne getireceğini. B Y D'nin ürün gamı zengin. Yani hangi seriyi getirir, işte Ocean serisi deniyor işte bu Dolphin'ler bilmem neler. Bunları mı getirecek? Zaten olan ürünler üzerinden fiyatlaması nasıl olur? İşte bir Atto üçü var. Atto üçün fiyatlaması ne olur? Şu an kampanyalı bir beş yüz doksana satılıyor. Bu teşviklerden sonra fiyatı düşer mi? Bir diğer sorunuz da bir B Y D'nin Seal U ve Seal U D M I'ın yeni versiyonları tanıtıldı. Yani yeni versiyonlarda daha büyük piller, daha uzun işte menziller, daha iyi teknolojiler var. Bizdekiler eskileri mi satılacak, yenileri mi satılacak? Benim öngörüm, bakın öngörümden bahsediyorum. Bu yine sağdan soldan topladığımız net olmayan bilgilerle ilgili. B Y D'nin Seal U D M I'ları gümrük noktalarında bekletildiği ile ilgili pek çok haber duyuyoruz. Bu da B Y D Seal U D M I'ın satış için bekletildiği, hani bu işte ekstra vergilerden muaf olsun diye bekletildiğini düşünürsek eski ürünleri alacaksınız başta. Bu da şunu getirebilir size, işte pek çoğunuz sıraya girdiniz ya ben koşa koşa. Sanki bitiyor ya araba. Hani gel gelir gelmez. Bunu da anlamadığımı tekrar söylüyorum. Zaten faizlerin yüksek olduğu bir ortamda buna ne gerek var bilmiyorum.
Bekliyorsunuz da aylardır, boşuna paranızı yatırdınız. Manasızca bir hamle yapmış oldunuz ve manasızca hamleniz bir bakmışsınız eski ürünü satın almanızla taçlandırılmış olur. Bilemezsiniz bunu. Yani şu an benim algıladığım B Y D'nin piyasadan okuduğum kadarıyla Seal U D M I'yi geldiğinde eski versiyon, yani ülkemize satılan versiyonu yine satışa çıkmış olacak. Yenilenmiş versiyonu daha sonra gelecek. Bunlar bittikten sonra. Markanın zaten hedefi var, işte sekiz bin dedi, bir on bin dedi. Tam da sayıyı bilemiyorlar. Yani Kasım Aralık'ta on bin tane satmak istiyorlardı. Sonra sekiz bine revize ettiler filan. Yani bu sayı bence hazırda var, böyle laps diye gelmeyecek. Yeni ürün çünkü dağıtılacak öyle. Yeni ürün hemen gelmez. Nasıl Chery'de Pro'lar geldi, şimdi Pro Max'ler geldi. <laughs> Böyle bir hikaye var. Yani aldığınız B Y D Seal U D M I birden eski teknoloji versiyonu kalabilir. Birkaç ay sonra yeni versiyonu geldiğinde ya doğru mu yaptım diyebilirsiniz. Tabii bunu fiyatlaması ne olur onu bilemeyiz. Belki eskisini daha ucuza satacak, yenisini daha pahalıya satacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Belki eskisi için daha da iddialı bir fiyat diyecek. İşte herkes diyor ya bir nokta sekiz milyonlara satacak falan diye. Ben açıkçası daha uygun bir fiyat bekliyorum. Eğer bu teşviği de alırsa, ekstra gümrük vergisinden yüzde kırktan da kurtulursa belki bir beş yüz, bir altı yüzde çok saldırgan bir fiyat politikasıyla eski ürünleri de eritmiş olabilirler. Bu düşünceyle de girmiş olabilirler. Benim düşüncem bu. Yani beklediğinizden o bir nokta sekiz milyonlara falan gelmeyecek bu araba. Biden'ın de söylediği gibi daha ucuza gelecek. Yani benim düşüncem aslında daha da ucuza gelebilir ama daha da ucuzu yapmazlar. Ciddi anlamda piyasaya girebilmesi için bir işte ne diyeyim size Tiggo yediden falan ucuz olması lazım diye düşünüyorum. Böyle teknolojik haliyle ya da Tiggo sekizden ucuz olması lazım diye düşünüyorum. Tiggo sekizle denkleştirsek aracı, Tiggo sekizleri hani indirip indirip yine bir nokta sekiz milyonlara indirdiklerine göre yani ben bir nokta altı milyonlar ya da bir nokta altı, bir milyon altı yüz elli bin lira falan böyle rakamlar bekliyorum. Böyle rakamlarla zaten o elindeki eski üründe olsa ne olursa olsun satacaktır. Zaten o parayı edecektir diye düşünüyorum. Diğer taraftan yine Çinlilerden haber verelim. M G H S biliyorsunuz plug-in hibrit versiyonu satıştaydı iki milyon doksan bine. Normal versiyon da bir nokta dokuz milyon seviyesine geldi. Yani normal versiyonla plug-in hibrit arasında çok az fark var. Fiyat farkı Ö T V'den kaynaklanıyor. Benzinlisine yüzde seksen Ö T V veriyorsunuz. Diğer versiyonda yüzde otuz Ö T V veriyorsunuz plug-in hibritte. Haliyle M G H S plug-in hibriti satacaktır. Normal versiyonunu getirmesi biraz anlamsız olmuş. O da yakın zamanda gelecekmiş. Pek de anlamlı bir model değil. Yani aradaki fiyat farkını verip kesinlikle plug-in hibrit almak vergi avantajıyla daha ön plana çıkan şeyler. Bu arada vergilendirmekle ilgili kafalarınız karışık. Bakın gerçekten karışmamasının mümkünatı yok.
Plug-in hibrit alıyorsunuz, yüzde otuz Ö T V seviyesine alabiliyorsunuz şartları karşılarsa. Elektrikli otomobil şartları karşılarsa yüzde on Ö T V. Standart bir benzinin içinde bulunduğum gibi benzinli bir otomobil alıyorsanız yine bir nokta altı litre altında yüzde seksen Ö T V ödüyorsunuz. Ticarilerde bu kombolar, rifterlar, ıvırlar, zıvırlar, bunlar da yüzde on beş Ö T V ödüyorsunuz. Yine farklı noktalarda böyle panel vanımsı küçük ürünlerde de yüzde dört civarında Ö T V ödüyor. Ö T V şekilden şekle giriyor, ürününe göre değişiyor, osundan busundan Ö T V'si etkileniyor. İşte ticari tarafta combo rifter ticari geçiyor, dokuz kişiliğine geçiyorsunuz. Onlar otomobil ruhsatıyla geliyor. Motor taşıtlar vergisi düşük oluyor, daha avantajlı oluyor falan. Böyle garip bir uygulamamız var. Enteresan, anlamakta mümkün olmayan bir uygulamamız söz konusu. Bu da önümüzdeki günlerde bir değişiklik habercisi, çeşitli dedikodular geliyor. Bu dedikodular ne kadar gerçeğe dönüşür bilemiyoruz. Yani Ö T V'nin yine matrah düzenlemesi ile ilgili bir sürü arka planda kulis dedikodusu var. Bunlar tabii ki daha önce de konuşuldu, hep konuşuluyor böyle dönemlerde. Ne kadar gerçeğe yansıyacağını hep birlikte göreceğiz. Bu arada bayiler hala ikinci el noktasında sıfır kilometre G S R bir yani G S R iki uyumu olmayan araçları uygun fiyata satmaya devam ediyorlar. Bir araç alma düşünceniz varsa mutlaka ikinci el taraflarını da gezin bayilerin. Enteresan ürünler karşınıza çıkabilir, aklınızı çelebilir. Aklınızda olmayan ürünler enteresan fiyatlar olabilir. Hatta ikinci el fiyatından daha düşük bu G S R'li otomobillerin fiyatlarını görebilirsiniz. Onun için otomobil almak istiyorsanız liste fiyatlarının hiçbir önemi yok. Bakın, gezmeniz lazım. İçinde bulunduğum örnek Volkswagen örneği. Yani Kasım'da da ne liste fiyatıyla alakası yoktu. Aradan neredeyse bir yıl geçti, gene liste fiyatıyla alakası yok. Gidiyorsunuz, bambaşka fiyatlar var bayilerde. Ya da işte ikinci el tarafında bu yayınlanmadıkları, yani bunu böyle reklam etmedikleri ürünler var. Mesela ne dedim ben size geçen de? Taigo. Taigo'da dört yüz elli bin lira indirim. Kiminiz fazla dediniz, kiminiz az dediniz, kiminiz dediniz böyle abidik gubidik bir uygulama. Tamam, doğru, abidik gubidik bir uygulama ama reklamı yok. Şimdi ben bunu anlatır anlatmaz pek çok insan bu arabayı gitti satın aldı. Demek ki sınırlı sayıda bir ürün var ve hemen de bitiyor. Zaten üç gün sonra falan yazmaya başladınız, bulamıyorum bulamıyorum diye. Çünkü işte Taigo bir nokta üç milyon günümüzde iyi bir fiyatlamaydı. Ha, olması gereken fiyatı zaten arabanın o. Ama demek ki ellerinde böyle şiştiği zaman bu uygulamayı yapıyorlar. Pazarlama stratejileri demek ki işe yarıyor. Aynı zamanda bir haber var ama netliği olduktan sonra anlaşılır. Hani B Y D ile ilgili de ilgilendirecek bir şey. Bir pazarlama noktası ile ilgili. O da tam netleşsin, onun haberini size sonra vereyim. Şimdilik çok daha böyle yerine oturmadı. Bir görevlendirme olacak orada. Bu görevlendirme ile beraber yani B Y D'deki liste fiyatları da hikaye bayiye gittiğinizde bambaşka fiyatlar görebilirsiniz. Aynı strateji, Volkswagen stratejisi karşımıza çıkabilir. Bununla ilgili görevlendirme bir netleşsin. Size onun bilgisini o zaman veririm. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.